Herkese yeni bir videodan merhaba. Öncelikle tekrar söyleyeceğim. Asla söylemekten de vazgeçmeyeceğim. İyi ki varsınız. Çünkü e, gerçekten sizin desteğiniz olmazsa ben e, yapamam yani. Çünkü bu kolay bir iş görün gibi görünse de değil. E, o yüzden bana verdiğiniz o olumlu e, cevaplarınız olsun, geri dönüşümleriniz olsun, gerçekten çok e, hissediyorum yani onları. O yüzden size tekrardan böyle teşekkür etmek istedim. Sabah geldim, videoyu editlemek biraz zamanımı aldı ve tekrar o video editleme e, bölümüne geçmek biraz can sıkıcı olsa da yaptım. E, ikinci videomuz da biraz sonra yayında olacak. Biraz heyecanlıyım böyle yeni yeni geri dönmeye. Edit yapmak da çok zorluyor kızlar, yani gerçekten zor.
Ne var?
Annemlere geldik. Bugün Perşembe, annemin izin günü. Ve e, birkaç tane listemizde olan işler var. Onları yapacağız değil mi anne?
Evet.
Hadi bakalım gidelim. Makyaj yapacağım arabada aynı zamanda. Annemin en sevmediği şey, ama makyaj çantamı annemde bırakmıştım.
Heyecanlıyız.
Makyaj çantamı annemde, evet. Ee, düşünün yani. <laughs> O kadar ki kendimi bıraktım.
Bıraktın.
O da dün şey, Donna da çok şey biliyor musun böyle? Donna beni hiç böyle şey suratsız görmeyi sevmiyor. Dün dedi bu ne dedi.
Aynen benim gibi. Alışmışız senin güler yüzüne.
Kendine gel dedi.
<laughs> Bir de.
Hayır Donna dedi bu ne dedi. Bir makyaj çal yüzüne dedim, ben makyaj sevmiyorum. Hayır dedi, onu kabul etmiyorum dedi, yapman lazım. <laughs> Sen nasılsın?
Hmm. Ben de iyiyim. Ne yapayım?
Ha, kulaklık kulağımdaymış.
Heyecanlıyız. Kızımın hediyesini almaya gidiyoruz.
Ha evet, alacağız mı?
Evet evet.
Kesin alacağız.
Hı hı. Bunlar önemli şeyler. Mecbur alınması gerekiyor.
Evet.
Kızım belki haftaya ne taşınır.
Yo yo, yani karar verdik mi ne alacağımızı?
He.
Hangi markayı alacağımızı?
Samsung al demişler.
Tamam, Samsung alacağız o zaman.
Bana kalsa MIELE alırım ama Samsung al diyor.
Evet.
Kendisi bilir.
Yani hangisini istiyorsa onu. Sallandınız. Anne şimdi sana çek diyeceğim, çekemeyeceğim. Neyse orada görüşürüz. Curry's'e geldik şimdi. MediaMarkt gibi bir yer. Ee, makineler burada.
İstediğin
Ne haber Mizgin? Dünden bugüne? Dünden bugüne gram verdin mi?
Ee, evet. otuz gram.
<laughs>
E niye? Dün başladık Ezgi abla biz.
Daha yeni bismillah.
Yani.
Vidoş, Vidoş, Vidoş.
Senin peşinde dolanamam. Gel buraya. Gel.
Halam gel buraya gel.
Come look.
Tipsiz maymun gel buraya. Ne kadar çirkinsin sen ya. <clears throat>
Takmış kafaya sanki kendisinin milesi yokmuş gibi.
Anne.
Nerede?
Neden Miele'ye bakmak istiyorsun? Kız Samsung istiyor.
Ben Miele alacağım kızıma. O desin.
She don't want it. She said it yesterday. She goes, I get my auntie but I don't want it. Yani
İkisine bakak kaç lira çıkıyor.
ben baktım. Bundan iki tane alınca çamaşırla kurutma onun fiyatına geliyor.
Nerede? Bu beş yüz.
Sen mi alacaksın ikisini de?
He, ben kızımı alayım.
Hadi o zaman. Boş ver altını Ezgi abla. Para ne?
Ben çalışıyorum.
Para böyle fış.
Bir, bir günde öder o bana. <laughs> Bir günde bana öder. Bir bakayım hele.
Gel bakalım yani Miele'ye bakalım.
Yani eğer gönlünden o geçiyorsa alsın ikisini.
Soralım.
Anne yarın bugün Dilan da evlenecek, onun da evi olacak. Aynı performansı senden bekleyecek.
E o da o da benim kızım, ne yapayım?
Ne bileyim yani ben de böyle değil mi? Dört tane anne, sonra Ecem Ezgi var.
Ben sizlere ben sizlere almadım mı?
Kameralara Ezgi abla şu an var ya pis oynuyor, manyak oynuyor.
He? Ne kamerası?
Ama haksız mıyım?
Hı, haklısın. Ya ben haklısın kesinlikle.
Yani öyle on büyük altın takarak, çamaşır bulaşık makinesi alarak.
Hani he he Rozan sen ne zannediyorsun? Sen sadece sen misin yani kıymetli olan? Diğer kızlarımıza ne olacak?
Nerede ki? Mizgin hadi nerede?
Ben seve seve şimdi aldırırım.
Vallahi ben hiç görmedim.
Dur ben adamı çağırayım.
Vallahi ben görmedim, burada yok.
Vallahi Mizgin'i bir de biliyorsan Mizgin sana o, o makinayı aldırtır anne ağzından <laughs> geleceğim.
Alırım kızım alırsa o da benim kızım. Ne almayayım ki? Ne için çalışayım, ne yapacağım yani?
Nerede ki ama? Bir de ocaklara baksak mı? Ben de ocağımı yenilemek istiyorum ama yenileyeceğim büyük bir ihtimalle. Çünkü benim fırın artık gidik. Bence benim keklerim o yüzden kabarmıyor. Ee, böyle gazlı alacağım. Ama çok böyle pahalı bir şey almama gerek yok yani. İşimi görsün yeter. Sadece Beko istemiyorum. Şimdiki kullandığım Beko. Ee, ha?
Burada olması gerekiyormuş dedi burada.
Şimdi Rozan böyle bir şey mi istiyor altılı? Tüm o tüplü ocak.
Beşli ocak dedi. He beşli.
İşte bu. Bunu istiyor. Böyle büyük istiyor.
İstemiyor da he Range Master.
E peki bu ne?
İstemiyor da mecbur alması gerekiyor.
Bu bu ne Mizgin? Bu içindeki ne güya burası?
İşte roast potatoes, işte yok şey pudding, yok işte veg.
Ha.
Burada ekmeğini koysun, pizzasını atsın. Şuraya da
Ya ne
Ha.
yemek. Şey gere.
yapacak o koca?
Ama büyük bir misafiri geldiği zaman
Aşçılık mı yapacak?
Abartıyor.
büyük bir misafir.
Ben anlamıyorum.
Kızım durun durun.
bin dört yüz.
Büyük bir aşçılık yapsın, büyük bir misafiri geldiği zaman Christmas düşün,
E aşçılık mı yapacak? O ne yapacak yani? Hangi bir evde var?
Anne Mahmut şef ya.
hepsi sar. Yani kahvaltı.
Belki evde kedi köpekçilik oynayacaklarına
Mahmut eğer bunu alırlarsa ben lüks bir sofra isterim yani bunu alacaklarsa.
sence bizi davet ederler mi ki?
İs- gerek yok. Çat kapı ama istiyorum böyle bir
Ya Rozan'da öyle bir performans beklemiyorum açıkçası. <laughs> Full böyle ziyafet menüsü. Gerçi Mizgin senden de beklemiyordum ama sen beni çok yanılttın.
belli olmaz. Sen dur ben daha sana yapacağım Ezgi abla, daha bir şey görmedim. Hamur işine girin. Yıllardır hamur işine giriyorum ya. Hamur işine girin sonra.
Sen onu da yaparsın. Sana makine lazım. Gerisi kolay.
Makine ama evim şu an küçük işte.
Yeah.
Büyük eve geçeyim makineyi kesinlikle alacağım.
Evet. Yeah.
Ee dediler var dediler.
Normalde onlar e, Mizgin şeyden bakıyor, tabletten bakıp sipariş veriyor. Buraya getirmiyor. Ha, ha, hatırlıyor musun? Bizimkini de aldığımızda burada yoktu.
Tamam da burada e, sample olması lazım.
Ama yoktu ki anne, biz gelip buraya ne aldık geçenlerde? Şey, kahve makinesi aldığımızda da benimki yoktu ya burada.
Yeah.
Ha.
Yeah. Çünkü bir de pahalı bir makine olduğu için bence burada
Her zaman satılan,
Birisi yardımcı olması lazım.
tutulmaz.
her zaman satılan ürün olmadığı zaman belki.
Söyledim de. O zaman aşağı inmemiz gerekiyor çünkü burada boşuna bekliyoruz. Aşağı ineceğiz, bakalım internetten öyle alalım.
Adamlar her yerde kısıtlıyor her şeyi.
Adamlar aşağıda.
Evet.
İşçi bile yok. Yardımcı olacak işçi bile yok.
Adamlar anne yıllardır burası hep böyle. Her şubesi aynı.
Yok kız var da olur mu yukarıda?
Her şubesi her zaman ne zaman gelsem her zaman zoraki yani zor zar birini bulup bir şey aldırıyorum bu mağazada.
Bir şey diyeyim mi? Bir de şey, hediye alma sezonu değil ya şu an. Belki o yüzden de kimse olmayabilir.
Ama koskoca mağazada da iki kişi çalışmaz Ezgi abla.
Sürprizimiz bozulmuş ya.
Ama bilerek annenin e-mailini verdim ya.
Bozulma değil. Gene, gene ona sürpriz oldu. Gene ona sürpriz oldu kızım.
Şimdi telefon numarasını verdiğimiz için sisteme otomatik mesaj gidiyor. İşte teşekkür ederiz. MIELE e, kurutma makineniz, çamaşır makineniz pazar günü evinize gelecektir diye.
Aa.
Gene sürpriz oldu kendisine.
Rozan da hemen yengemi aramış. Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Falan.
Tamam da ne alakası var, bize al demedi ki zaten. Anne
Tamam diye o kadar para veriyor.
ne alakası var?
Neyse bir şey değil, olsun o kadar. Geldik.
Halasının gönlünden gelmiş ekstra bir makinesini de o almak istedi.
Buna, buna her şey, her şeyin en iyisi layık. Niye olmasın?
Halam ne oldu sana, bu annen ne yapıyor kızım? Gel benim elimi tut çocuğum, gel. Gel halanın elini tut.
Ya Ezgi seni var ya saçını çekeceğim.
Ana.
Sen benim var ya gıcıma gidiyorsun ha.
Gel kızım bak. Halasını seçti.
Telefonu da istemiyor.
Ya halası varken telefonuna her şey istiyor Mizgin. üç, iki, bir zıplatılmak istiyor.
Zıplama.
bir, iki, üç.
Whee!
<laughs> iki, üç.
Bir. Bir.
iki, üç. Tamam, bu kadar yeter. Hadi koş.
Last one.
bir, iki, üç.
Şey, şey, o böceği üstümüzden uçtu.
Ay, ay. Ha.
Ya tam ortamızdan geçti Ezgi abla.
Senin şansın. Arkadaşlar dengesizin biri arabama vurup çarptı gitti. Biz Curry's'e gittik ya makineyi almak için. Orada sonra biri görmüş. Bana yazdı sonra, hatta beni beklemiş. Teşekkürler sağ olsun yani. Bakın şuraya. Burayı böyle vurmuş. Böyle burayı vurmuş. Burası da kalkık. Sonra plakasını almış. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi ben bunu sigortaya versem sigorta benim de şeyimi yükseltecek. Aylık ödememi yükseltecek. Serhat artık buna bir bakar.
Sana.
Ne için?
Oraya gideceğiz ya.
E gidebiliriz, annenin patronu ne diyecek? Patronu bir şey mi diyecek?
Ne bileyim.
Biz çıktık Curry'den, aldık. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde eskitsin.
Kızım güle güle kullansın he.
Aynen, güle güle kullansın. Ee, şimdi üçümüz bölüşerek aldık. Ha, biz benle Mizgin ufak bütçe, annem daha büyük bir bütçe <laughs> verdi.
Büyük bütçe.
Ama Rozan'a sürpriz olacak çünkü o Samsung istemişti. Hani dedi iki tanesini bir alın. Ama şey, annemin gönlü e, el vermedi.
Gelsene.
E, MIELE markasını almak istedi. O yüzden. Aa, kız sen ne kadar pasaklısın ya. Bu benim yeğenim olamaz. Kabul etmiyorum.
Gel şurada dur ki bakmasınlar.
Bu ne yapıyor? Bezini sen nerede değiştiriyorsun Mizgin?
Ya çocuksun.
Dur şöyle bak.
Let me change your nappy. Let me change.
Anladım da Rozan, Rozan orada
Arabada niye değiştirmedin Mizgin?
Sen öyle dediğin için anlıyor Ezgi abla şimdi.
değiştirir.
Aa, bana mı ağladı şimdi?
No kurban olayım cici.
Hayır şu an
Benim kızım çok tatlı.
İstemiyor ama burada değiştirin.
Wow.
uykusu var, uykusu.
Bak istemiyor Mizgin.
Sen dediğin için anlıyor işte.
Şu an sen onun onun isteği dışında bir şey yapıyorsun çocuğa.
Ezgi abla şuradan çıkar mısın sen? Çıkar mısın şuradan?
<laughs> Kurban olayım sana.
Annemin gönlü el vermedi ve e, MIELE markasını almak istedi. Neyse, hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın. Şimdi bilmiyor, haberi yok. Gideceğiz ona. İş yerinde dedik bize kahve yap dedik. Kahveye geleceğiz dedik. Senin bir ofis kahveni içelim dedik.
Anne bir gidip kahve alsaydık aslında iyi olurdu. Bak.
Tamam da Rozan bize orada ısmarlayacak ya ofiste. Bunların ofisinde kahve yok mu?
Keklere bir gidin patates alın kızlar.
Emin misin? Haber vermedi ki.
Önden git. Önden git. She's in her office. You go straight to her office. To the left.
Ama haber vermedi ki.
Left. It doesn't matter. Just knock her.
Bura mı?
Yes. Git. Bekle ama. Müşteri varsa çık kapısı aç. Camdan bakın. Is Rosa in? Oh, she's in there. I'm so sorry. <laughs> Aklım nerede?
Müşterisi var mı?
Hello.
Rozan sürprizimiz bölünmüş. Hiç çaktırmadan bilmiyorum numarası yapma.
Yeah.
En iyisi var.
Hayır o zaman ben bunun parasını vereceğim. Hayır valla sen de Tam böyle yazlık elbiseler gelmiş bakın. Çok güzel. Rozan'ın yanından çıktık. Ben postaneye falan gittim. İşim vardı. Onu hallettim. Ondan sonra annemle Miskin buraya geldi. Miskin biraz bir şeyler aldı. Çıktı o eve gitmek için. Ben de şimdi annemi bekliyorum. Eve bırakacağım. Ondan sonra çocukların yanına geçeceğim. Müzik var diye. Ha, ilk defa böyle tatlı tatlı şirin şeyler getirmişler. Şunlar okul için çok güzel oluyor. İş yerinde giymek için bunlar rahat böyle. Annem elbise deniyor da öyle sade düğün müğün olunca. Çünkü bu aralar çok fazla düğün oluyor.
Ya ne bileyim işte bir ara.
Sade siyah bir elbise şık. Yani ekranda güzel görünmüyor ama canlı şimdi ben de geldim.
Hmm.
Daha güzel görünüyor canlı.
He.
Yo çok güzel. Bayağı iniyor ya ayak bac.
Yani dar günün dostu hemen.
Evet evet. Her şey böyle uyum sağlayabilecek bir elbise. Bir baksana aynadan değil de böyle çekim. Evet güzel.
<laughs> Alta çek.
Altı çekmiyorum. <laughs>
Çünkü pantolon.
Ama şey güzelmiş. Şu şalvar da çok güzel anne. Etek.
Etek.
Güzelmiş. Ha?
Bence iyidir. Günlük de giymek iyidir gibi.
Evet evet. Şu da güzelmiş. Sen bunu giyer misin kız? Bir de elli sterlin bu. Niye bu kadar pahalı bu?
Bilmem.
Hmm.
Neyse şey indir de ben çıkartayım.
Tamam. Anne sende soda falan var mı? Soda soda. Devran diyor siz diyor yetişkinler niye böyle aç diye hapşırıyorsunuz? Biz küçükler hapşır. It's more fun. Okay. Arkadaşlar en son alışverişe çektiğim video ile şimdiki çektiğim görüntü arasında üç saat var.
Bro, why would you drip water on my
Al sandviç yaptım derine. Bugün yemek menümüz e, tost. <laughs> Sucuklu kaşarlı tost. Niye? Hemen açıklıyorum. Kayana. Ben ilk önce bir espressomu yapayım. Heh. Tamam yapacağım. Bugün istediğiniz serbest ama ben bana bir şans şey verin, şans verin. Bana bir kahve içmek için bir şans verin. İlk önce bir kahvemi için. Üç tane veliler toplantısından çıktım. Hepsini aynı günde yapmam çok saçmaydı. Bir daha öyle bir şey yapmayacağım. Üçünü aynı güne sıkıştırdım ve aynı on dakika arayla yani ki birinden birine çıkmam zaten zaman alıyordu. O yüzden dört Derin'inkiydi, dört on beş Devran'ınkiydi, dört buçuk da Arya'nınkiydi. Ve e, hemen çıkar çıkmaz eve yetişmemiz gerekiyordu ki Derin'in futboluna yetişelim. O hemen giyindi. O yüzden tost hazırladım. Çünkü çıkması gerekiyor. Derin çıkman gerekiyor. Arabada yemen lazım onu.
Daha yeni girdik yani resmen. Hemen bir kahvemi yapayım. Suyumu doldurdum. Ee, evlilik cüzdanımız da gelmiş. Böyle burada. Ee, onun da resmini çektim. Müdüre gönderdim şeye, ofis müdürüne. Ve bu demek oluyor ki ya kırk yedi lira mı ne vermiştim? İyi yani. Kaybedenler varsa benim gibi yapabilir. Ee, gidip alamıyorsunuz elle. Sipariş vermeniz gerekiyor. Ondan sonra da nüfus cüzdanımız şöyle kağıt. Bizimki böyle bir kağıt. Ee, böyleydi yani. Nereye koydum ben bilmiyorum da kayboldu gitti neyse. Burada ne yazıyor? yedi Nisan iki bin on beş, tam on sene olacak. Bizim evlilik cüzdanı bu. <laughs> Kağıt yani. Okey. Hadi bakayım.
Can't even do it. Look.
Ne oldu?
Look how bad this frame is.
Bakayım.
Look then.
Dur şey, ne derler ona? Kalem tıraş mı derler?
It's because there's too many papers.
Ha?
It's because there's too many papers.
Al al burada. Sakin ol çocuğum, yeter ki sen ders yapmak iste. Eve gelir gelmez dedi ders yapmak istiyorum. Al bakayım. Abin gibi olma. Bir tane bir şey beğenmedin diye tüm sayfayı mahvetme. Ver şunu. Al. Wait. It's too big for you. We need to fold it first. Okay, there we go. And you don't need this. You just need this. Al. Heh, bazı kelimeler var. Ezbere çalışması lazım. Onları ezbere yazması gerekiyor. Heh, aferin. Okay, şimdi insan annesinin evine gidip de eli boş döner mi? Dönmez. Dönmesin de. Şimdi şöyle filtreler vardı bu kahve makinesini temizlemesi için.
No. Yeah.
Ee, annem de çoklu sipariş verdiği için dedi sen alma dedi, ben alırım dedi. Ee, bir tane su bölümü için filtre bu. Ee, yeni filtre. Her üç ayda bir mi altı ay ya makine zaten kendisi uyarıyor. Ve şey artık filtreyi değiştir diyor. Şöyle bir normal e, Brita'nın filtresi. Bunu değiştireceğim. Ondan sonra da e, yukarıda kahve koyduğumuz bölümün içine de şöyle bir tablet koyuyorsun bir tanesini. Ve tüm makinayı e, hortumlarını falan böyle e, fışkırtarak temizletiyor. Onu yapacağım şimdi. Dediğim gibi çoklu paket aldığı için sen alma dedi. Bunu da makineleri almaya gittiğimizde e, uygunluk vardı. Bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi için e, bir tanesini çıkartıyorsunuz işte. Tozunu koyuyorsunuz. Tüm kireci falan, karanlık oldum. Kireci falan çözüyor. Kireç sökücü yani. Bunu bugün yapmam.
Mum, I done it all wrong.
E, bakayım. No aşkım bir şey değil. You don't need to do it in a line. It doesn't need to be in a line. It could be anywhere in the paper. That's fine. You're doing really well.
It's too much. It's too much.
It's fine because that's why you're practicing, right?
Yeah.
Yeah, that's why. If you do it...
No, no.
I'm practicing. It doesn't matter if I do it next time.
Yeah. It's, it's practicing. Bu da Arya'nın doğum gününde döne yengesi almıştı fotoğraf makinesi. Böyle anında çekiyorsun ve siyah beyaz şeklinde çıkıyor. Ondan sonra istersen boya yapabiliyorsun. Böyle bunları kaldırdık fotoğrafları. E, scrapbook yapacağız kendisine. Bir defterin içine hepsini bantlayacağız, koyacağız. Ondan sonra yorum yazabilir böyle. Çok tatlı bir şey bence. Bu beni çekmiş otururken laptopun başına. Böyle bunu da çıkardım şimdi. Makineyi bir temizleyelim. Ben geçenlerde temizledim. İçini dışını kendim manuel yaptım ama e, biliyorsunuz böyle makinalarda manuel değil de içten de böyle bir temizlenmesi gerekiyor. O tabletle birlikte. Ben de ilk defa yapacağım için YouTube'dan şimdi açacağım, bakacağım nasıl yapılıyorsa ona göre yapacağım. Hadi bakalım. Evet, makine şu an temizleniyor. Böyle bir tane bardak koyun diyor. on sekiz dakika sürüyor diyor ama hiçbir zaman on sekiz dakika sürdüğünü görmedim. Ben de o sırada e, sabıka kaydı başvurumu şey yaptım. Herhalde o kelimesi oydu okul için. Onun başvurusunu doldurdum. Hala oluyor, bakalım. Okey, makine hala kendini temizliyorken ben de tost yapıyorum. Bugün tost günü çünkü saat altı buçuk falan oldu. Ee, çocuklar da yavaş yavaş acıkmaya başladı. Okul sonrası bayağı biraz abur cubur yediler, kaldık ya veliler toplantısı için. Ee, çikolata bayramı da yaklaştığı için herkes çikolata dağıtıyor. Herkes bir şeyler dağıtıyor. Habire yiyorlar. Ee, neyse. Çocukları biliyorsunuz zaten. Bir sade makarna, bir tost. Onlar mutlu. <laughs> Bizim gibi öyle almış şanlı bir yemek beklemiyorlar. Kayınvalidem kete yapmıştı. Geçen pazar e, Derin'in doğum gününü kutladığımıza getirmişti. Şimdi bunu da beyaz peynir, domates falan Allah ne verdiyse onu yiyeceğiz arkadaşlar. Bu akşam böyle oldu. Severim keteyi çayla birlikte. Yanına da beyaz peynir, domates. Güzel. Arkadaşlar bakın, bakın. <laughs> Bakın makinenin yan tarafı su filtresinin olduğu bölüm burası. Ee, böyle ekranda size göstererek nasıl temizleyeceğinizi söylüyor. Hemen açtım bilmeyenler için. Çünkü annem bence bilmiyordu. Ee, az önce dedim anne sen kendikini temizliyor mu? Dedi geldiğinde bakarsın dedi. Ben açtığımı hatırlamıyorum. Neyse böyle içini dışını iyice yaptım. Ee, iki üç parçaya bölündü. Ondan sonra da tertemiz oldu şuralar her taraf. Diğer parçalarını da köpüklü yıkadım. Burada. Bakın şu. Kahve burada öğütülüyor. Buradan çıkıyor böyle sisteme şöyle. Burada ayarlanıyor ve yapılıyor. Burayı temizledim. Sonra şu. Bu da normal kahvenin altına giriyor. Hadi bakalım.
Ya çok güzel oldu. Yepyeni oldu böyle, bal dök yala oldu. Ee, bir yarım saat kırk dakikanızı tamamen alıyor ama böyle, çünkü ince iş olduğu için tertemiz yapmanız gerekiyor. Ee, güzel oldu. Yani bu gider böyle iki ay falan gider diye. Arkadaşlar dün videoyu e, kamera, şu kamera gerçekten de artık arıza veriyor. Sanırım zaten bu yıllar önce aldığım, iki bin on sekizde aldığım bir kameraydı ve e, bir, bir, birkaç defa yapılıp tekrar gönderildi ama e, kaydediyorsun. Ondan sonra e, kapattığında tüm o hafıza kartı o çektiğiniz görüntüyü siliyor. Ve dün de e, çok fazla da bir şey çekmemiştim aslında ama hani tam temizliği bitirirken de orada da bitirmemiştim. E, alelacele hepimiz birlikte ailecek Derin'in futbol e, antrenmanına gittik. Hava da sıcak olduğu için, havalar da artık geç karardığı için gittik. Parktaydı ve eğlenceliydi. Güzel geçti. Çocuklar orada oynadı. Biz velilerle sohbet ettik işte, diğer annelerle, babalarla. Derin de antrenmanı yaptı. Ondan sonra gel işte hepimiz aile boyu e, banyoya gir çık derken zaten oldu saat sekiz buçuk dokuz falan. Biz de dinlenme moduna geçmiştik. Ama dediğim gibi bu çekmediği için biraz sıkıntı çekiyorum. Çünkü e, dün annemlerleyken de biraz buradan çektim, biraz telefondan çektim. Telefondakiler var ama buradaki çektiklerim e, birkaç görüntü silinmiş. O yüzden risk alıp bunu artık kullanmayacağım. E, emeğim boşa gidiyor çünkü, yoksa çektiğimi zannediyorum, çekmiyorum. Öyle şimdi videoyu editledim, size göndereceğim. Ee, dün yoğun geçti gördünüz ama e, en azından bir şeyler çekebildim sizin için. Roza'nın da e, umarım böyle hediyesini iyi günlerde kullanır evinde güzel güzel. Öyle. Bugün yeni bir gün, e, yeni bir başlangıç. Ben videoyu çekmeye devam ederim diye düşünüyorum bir şey çıkmazsa. E, kısmet olursa da yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.